Abi son maçımda denk geldiğim eşleşmeye bakar mısın ya? Kendimizi telkin edelim. Sakin oynayalım. Sabrım yok artık. Bu oyunun kazananısın. Sana beton yetmez, beton. Öncelikle herkese selamlar. Videoya geçmeden önce ufaktan kendimden bahsetmek istiyorum. Ben Deha, yıllar önce başladığım Clash Royale'e uzun süre aradan sonra yaklaşık 3 aydır aktif olarak oynuyorum. Evrimlere, yeni kartlara biraz yabancıyım. Elit kartlarım, yani 15 seviye olan kartlarım neredeyse bir elin parmağını geçmeyecek kadar az. Ama buna rağmen nihai şampiyon olmayı başardım ve çok mutluyum. Spoiler veriyorum çünkü bu videoda hem kazandığım hem kaybettiğim maçlar var. Bu arada videoya geçmeden önce kanalıma abone değilsen abone olup beğeni atıp bana destek olabilirsiniz. Ve nasıl nihai olmuşuz hep birlikte izleyelim. Nihai için son maçımız. Bol şans dileyin. Normalde rakibe bol şans dilerim ama hiç dilemek istemiyor. İçimden gelmiyor çünkü. Şöyle bir koçbaşı salalım. Bakalım bir hata yapıp kaybedecek miyiz yoksa kazanacak mıyız? Merak konusu. Şöyle bir prens atalım. Mini Pekka hadi. Ya yine mi golem destesi ya? Golem diyorum. Hadi. O çarpmayı atmasaydık çarpma yerine... Nasıl yani ya? Hem kıvılcım, hem sonsuzluk kulesi, hem 5 iksirlik barbar. Abi son maçımda denk geldiğim eşleşmeye bakar mısın ya? Ha, klasik deste de değil yani. Saçma sapan bir deste yapmış. Goblin çetesi atacağım, ne yapayım ki? Yani bilmediğim... Abi anti değil mi şimdi bu? Bak şimdi çarpma atacak. Kesecek şeyi. Bak ne dedim size? Abi çok saçma değil mi ya? Resmen kaybetmem için ya oyun. Yani resmen kaybetmem için. Son maçta gelen rakibe bak. Barbar atacaktı, atamadın mı? Bak gördün mü? Ya ben biliyorum abi ya. Ben biliyorum abi ya. Yani resmen antinin dibine vuruyor. Şimdi kıvılcım atar bunun arkasına. Direkt 3 iksir alacak ya arkadaş. Ya şimdi kıvılcım atacak. Ben de ne yapacağım? Soldan koçbaşıyla prens atacağım. Bak geliyor. 9 iksirimiz var. Bak gördün mü? Bunu atacağını da biliyorum bu arada. Şimdi bir de iskelet atacak. Şöyle bir de çarpma attı.
Ya Kıvılcım kesti onu da. Abi şaka gibi bir oyun ya. Şaka gibi abi ya. Dalga geçiyorlar bizimle ya. Bak görüyor musun? Bak görüyor musun nereden attı? Yani resmen kaybetmem için başka hiçbir şey değil yani. Benim bu maçı normal şartlarda kazanabilmem imkanı yok. Abi Kıvılcım 5 iksirlik barbar. Üstüne ya gerizekalı gibi oynadım diyecekseniz gerizekalı gibi oynadım. Tamam tamam he he tamam tamam. Sokayım eşleşmesine. Çok saçma. Ya gelen eşleşmeye bak. Yok işte kötü oynadık. Yok işte algoritma. Sen de direkt oklar niye atıyorsun ya? Abi bu nasıl bir rakip şimdi? Ne yaşandı şimdi? Neyse sakin olur musun biraz? Kavun kendine gel. Okların var mı? Çete. Çete nereye gidiyorsunuz? Abi şaka mı bu? Bak şimdi kaybettikten sonra tekrar giriyorum. Muhtemelen bunu da kaybettirecek oyun bana. Abi gelen rakibe bakar mısın? Neyse bir koçbaşı salalım. Sakin kalalım. Vardır her şeyde bir hayır. Kendimizi telkin edelim. Sakin oynayalım. Şöyle bir oklar fırlat. Tamam, çetesi vardı zaten. Prensesi de vardı. Goblin fıçısı da vardı. Dart Goblin'i de vardı. Şüpheli çalısı da vardı. Abi Mega Şövalye salacağım. Çok da umurumda değil şu an. Şöyle bir Dart Goblin atacağım. Tamam ben bunu alacağım. Şöyle sağ tarafı koruyalım artık. Sol tarafın belasını verdiler zaten. Şöyle bir prens at. Şöyle bir çarpma. Valkür atacak. Atamadı Valkür'ü. Bir daha vur. Bir daha vur. Bir daha vur. Tamam. Sakin oynarsak şirinleri görebiliriz.
Bu adama hiç güvenmiyorum. 3 taç gitmeyi düşünüyorum. Şöyle bir Dart Goblin. Bir akıllı sensin ya. Şöyle bir çete. Şöyle bir çarpma atalım da. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Riske atmayalım. Şuradan bir koçbaşı. Şuradan bir Dart Goblin at. Şöyle bir çarpma. Ne kadar çabuk döndürüyor ya. Yarasalar at. Oradan Dart Goblin'i aldık. Güzel. Şimdi şüpheli çalı atar bu buradan. Evet. Şöyle Mega Şövalyemizi hazır edelim. Dart Goblin falan atar bu. Sapık öyle şeyler yapar. Şimdi şunu şuradan at bir kere. Şuradan bir prenses at. Ya tüh. Buza etki etmedi buza. Şuradan bir çete patlat. Şuradan bir koçbaşı at. Ne oldu? Ne oldu? İliklerinde hisset bu yenilgini. Sakiniz, sakiniz, sakiniz. Evet arkadaşlar. Son maçımıza tekrardan giriyoruz. Kaçıncı son maç saymadım artık. Mehdi kardeşim başarılar. Bol şans. Şöyle bir koç başına atalım. Sabrım yok artık. Eyvallah kardeşim. Tamam. Ya cenaze mezarlık destesi oynuyorsun. Bilmiyorum. Ya da muhafız da oynuyor olabiliyor. Oynayabiliyor. Konuşamıyorum. Ama sen de geleceksen gel. Şuradan bir en kötü şövalye atarız. Burası kaybedildi. Şöyle bir yarasalar at. İyi, sağ taraftan biraz vurduk yine. Şöyle bir goblin çetesi de atalım. Bir de koçbaşı atalım. Bir de tomruğu yedik mi? Nasıl geri dönüyoruz gör bak. Atıcı atacak galiba ama iksiri yetişmedi. Çok güzel. O orayı aldıysa ben de burayı aldım. Şimdi akıllıca oynarsak 10. lige ulaşabileceğiz. Bu elimizdeki son şans ve iyi yerlere geldik. Şimdi rakipte ejder vardı. Mega şövalyeyi atarken dikkat etmem gerekiyor. Ejder atacak şimdi. Atıcısı da var. Oo, nasıl kaybediyoruz izle bak. Bak şimdi. Bak şimdi şuradan bir Dart Goblin'i çak. Tüh be. Şimdi şuradan prense at. Mezarlık mı acaba bu oyun oynuyor? Bilmiyorum ki.
Call me a princess.
Çok güzel. Şuradan da bir koçbaşı salalım. Ne atabilir ki? Hiçbir şey atamayacak. Çok güzel. Şimdi bu balonla gelmeye çalışacak buraya. Balonla gelmeye çalışacak. Balonu var çünkü. Ejderi de vardı bu arada. Balon atarsa şöyle bir oklar harcatacağım ben buraya. Şöyle ikisini birlikte vurabilecek miyiz? Şöyle bir Dart Goblin at. Çok mu geriden attık Dart Goblin'i? Evet, çok güzel atmışız Dart Goblin'i. Alacaktı zaten biliyoruz. Ama Dart Goblin'im de nasıl çalışıyor be kardeşim ya. Dart Goblin sen var ya, sen bu oyunun kazananısın. Sana beton yetmez. Beton, beton. Allah ömrümden alsın, Dart Goblin'e versin. Tövbe ya Rabbim ya Resulallah. Ya Rabbim sen büyüksün ya. Ve bu sezonda nihai şampiyonaya ulaştık. Şükür, ben bir gidiyorum, şükür namazı kılacağım. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Arkadaşlar sevincime ortak olmak istiyorsanız yorum yapın, beğeni atın. Çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Let's go!